Ben Hüseyin Solak, Siverek Saadet Partisi İlçe Başkan Yardımcısı. otuz bir Mart yerel seçimlerin, yerel seçimlerinde C H P'den meclis üyesi seçilen Ali Çiftel kardeşimiz bazı nedenlerden dolayı istifa etmek zorunda kaldı. İlkeli ve dürüst bir siyasetçi olarak Siverek'te dönen yolsuzlukları, çirkeflikleri diğer satılmış medyalar gibi susmadı, haykırdı. Bizler de, ben de bir milli görüşçü olarak onu takdir ettim ve bu duruşu, duruşu sayesinde kendisini tebrik ediyorum. E, fakat istifa ettikten sonra bile susmadı. Sessiz kendi kabuğuna çekilmedi. Demedi bana, bana ne Siverek'in derdinden. Yine belediyede dönen yolsuzlukları, çirkeflikleri, nerede bir olay varsa ihaleleri teker teker kamuoyuna gün yüzüne çıkardı. Böyle dürüst ilkeli bir siyasetçi, siyasetçinin yanında yer almaktan gurur duyarım. Ve hiçbir zaman durmadı. Devam etti. Kimseden, kimseden bir menfaat beklemeden, kimseden korkmadan olayların üzerine gitti. Ben kendisine teşekkür ederim ve siyasette de bu diğer hayatında da kendisine başarılar dilerim.